Merhaba arkadaşlar, IM Satranç kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere geleceğin Dünya Şampiyonunu yenen Türkiye Şampiyonu videosu olarak Vahap Şanal ve Alireza Firouzja maçını analiz etmek istedim. Bu maç 2018 yılında Nahçıvan'da oynandı ve ben orada Vahap'la oda arkadaşıydım. Maçtan önce de çok güzel hazırlık yapmıştı ve maç esnasında da çok güzel oynamıştı. Ufak ufak hatalar olsa da. Ve ben de sizlerle bu maçın anısını ve maçı paylaşmak istedim. Dilerseniz hep beraber maça geçelim. Beyaz taşlarla Vahap, siyahlarla Alireza oynuyor. Maçta beyazlar at F3 ile başladı. Siyahlar D6 yaptı. Beyazlar D4 oynadı. Siyahlar at F6 geldi. Beyazlar burada G3 oynadı. Normal şartlarda Alireza hep Şahint oynuyordu ve Vahap da bu tarz konumlarda rakibinin taktiği çok kuvvetli olduğu için biraz daha sakin, biraz daha pozisyonel konum oynamayı tercih etti. Zaten biz bu maçtan önce Alireza, ben, Vahap, birkaç tane daha kuvvetli büyük usta oturup çok fazla yıldırım oynamıştık. Çünkü o zamanlar Alireza bu kadar nasıl diyeyim, 2700 bandında değil, 2583 civarı bir elosu vardı. Ve yani çok fazla maç yapmıştık ve Vahap genel olarak yeniyordu Alireza'yı maçtan önce. Hatta oradaki Yıldırım turnuvasında yani turnuvada da maçı kazandı kendisi. Ve genel olarak da üstün olduğu yerler pozisyonel konumlarda ve bu yüzden de pozisyonel bir konuma girmeyi tercih etti. Ve bu yüzden bu varyantı tercih etti. Siyahlar da burada G6 oynadı. Vahap burada B3 geldi. Siyahlar fil G7 geldi. Beyazlar fil B2 geldi. Siyah rok attı. Vahap fil G2 geldi. At D7, kısa rok C6, kale E1, vezir C7 ve E4. Aslında her şey burada başladı. Çünkü normal şartlarda Şahint yapısından başka bir konum aslında transpoz oldu konum. Daha çok böyle modern veya Pirk yapılarına dönüştü. Ve burada da Alireza bildiğiniz üzere taktik bir oyuncu olduğu için konumu karıştırmak adına E5 sürmeye karar verdi. Şimdi bu E5 hamlesinden sonra normal şartlarda bence burada D5 kırmamak gerekiyor. Çünkü tahtada bir gerilim oluştu merkezde gördüğümüz gibi. Ve bizim taşlarımız rakibin taşlarından daha iyi. Çünkü at D2, at C4'ten sonra hem D5 kırarsak D6 karesine de atımızı koyma şansımız olacak. Fakat Vahap burada maçta D5 kırmayı tercih etmişti. Ama rakip burada D5'e D5 almadı. Çünkü D5'ten sonra burada beyazlar fil A3 hamlesinden sonra mesela atıyorum rakip kale 8 gelirse eğer burada fili D6'ya koyabilirse ardından da belki vezir D2, C4, ileriki konularda belki C5 konum beyazı çok iyi olacaktı. Ve bu yüzden rakip Alireza burada at E5 almayı tercih etti D5'e karşı. Ve burada Vahap düşündü ve burada at D2 oynamaya karar verdi. İşte burada birazcık konum hafiften karışmaya başladı. Çünkü rakip at D2'den sonra at F4 geldi. Şimdi diyeceksiniz ki at F4'ün hamlesinin amacı ne? At F4 hamlesinin aslında burada çok yani basit aslında tehdidi var ama yine de gözden kaçırmamak lazım. Siyahlar bu konumda at F3 şah çekip ardından B2 filini almak istiyor. Örnek veriyorum mesela burada basit bir boş hamle yapalım. Siyah burada basitçe at F3 alıyor. Beyaz at F3 aldıktan sonra da fil B2 alıyor ve beyazlar fil geri kalıyor.
Fakat tabii ki bu ucuz numara Vahap'a sökmedi ve Vahap burada basitçe at D4 geldi. Fakat bu konumda birazcık nasıl desem zor bir konuma sebebiyet verdi. Çünkü at D4'ten sonra burada C5 gibi çok ilginç bir hamle vardı. Bu C5'ten sonra beyazlar at B5 gittiği zaman da siyahlar vezir B6 geliyordu. Ve bu vezir B6'dan sonra şimdi diyor ki ver B5'i diyor. Aynı zamanda C4 sürüp F2'yi alma tehditleri var bu konumda. Ve bu yüzden beyazlar da bu atı korumak zorunda olduğu için de A4 sürdü. Burada da Alireza A4'e karşı da hala doğru zamanlamayla oynamaya devam etti ve burada A6 hamlesini yaptı ve dedi ki ver B5 atını. Vahap da dedi ki bu konumda yani B5 atımı nasıl vereyim şimdi burada şimdi B5 atını verirse at geri kalacağız tahtada. Atı falan da burada geriye çekerse basitçe C4'ten sonra konum birazcık zorlaşacaktı Vahap için. Çünkü rakip hem at F2 istiyor. Belki buradan at F2'den sonra kale F2'ye at G4 hamlesi gelip böyle bir açmazı alıp aynı zamanda F2'de burada bir gerilim de yaratabilir rakip. Ve bu konuma Vahap girmek istemedi. Ve bu yüzden de A6'dan sonra beyazlarla Vahap file 5 almaya karar verdi. Bu çok riskli bir plandı aslında bu konumda. Ve burada file 5'e rakip file 5 alırsa beyazlar burada at C4 gidiyor ve diyor ki ver veziri ver fili diyor. Veziri herhangi bir yere çektiğimiz zaman da beyazlar basitçe at E5 kırıyor. Ve bu konuma D5'ten sonra at C3 geliyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu konumun nasıl bir avantajı var? Bu konumun avantajı şu arkadaşlar. Rakibimizin piyonu C5 ve E5'te olduğu için ve piyonlar hamle yaptıktan sonra asla geriye gidemedikleri için D5 karesi gördüğünüz gibi boş. Çünkü D5 karesini kontrol eden piyonlarımız hangisi olabilir normalde? Ya C6'da olacaktı piyon ya da E6'da olacaktı. Fakat iki piyon da C5 ve E5'te olduğu için piyon sürerken dikkatli olmamız da gerektiği için burada at D5'ten sonra konum beyaza iyi olacak. Çünkü atımız hem daha merkezi hem G4 atından daha kuvvetli hem tahtada siyah filimizi aldık. F2'lere karşı bir saldırı yok ve bu yüzden konum gayet beyaza iyi olacaktı. Fakat tabii ki Alireza da bu yüzden file 5'e burada at E5 almayı tercih etti ve çok doğru bir hamleydi. Ve Vahap da burada at C3 geldi. Ve dedi ki hani at D5 koymak istediğini ima etti burada. Rakip de burada file 6 oynadı. Vahap burada at D5 geldi ve rakip vezir D8 çekti. Şimdi burada mesela bir tane boş hamle yaptığımızı düşünelim H3 gibi. Rakip burada basitçe B5 sürmek istiyor. Ya da yani konumu geliştirmek için B5 yapacak ve tahtada çift fil olduğu için konumu açması siyahlar için daha avantajlı olacaktı. Ve Vahap da burada çok ilginç bir hamle yaptı bu yüzden ve beyazlar da kale A2 oynadı. Yani kale A2'nin fikrini açıkçası ben maçta başta anlamamıştım. Ama herhalde maçta sonra konuştuktan sonra genel olarak fikirlerin hani C3 belki at F1 bir yerde kale D2 koyup kaleyi D hattında güçlendirmek olduğunu düşündü. Ve kale A2'den sonra siyahlar burada at C6 oynadı. Ve Vahap da rakip at D4 gelmesin diye bu konumda basitçe C3 oynadı. Bu da çok kuvvetli bir hamleydi gerçekten. Ve burada Alireza at E7 geldi. Şimdi at E7 geldiği zaman burada artık düşünmek lazım. Çünkü eğer burada at E7 kırarsak rakip basitçe vezirle kalacak ve diyecek ki ver C3'ü. Eğer burada C4 sürersek gördüğümüz gibi bütün piyonlarımızı beyaz renge koyacağız. Bu vezir kanadındaki piyonlarımızı veya merkezdeki piyonumuzu. Fakat bizim filimiz G2'de artık eski kuvvetini sağlayamayacak. Ve burada rakip basitçe kale B8 gelip ardından B5 sürdüğü zaman bizim vezir kanadı piyonlarımız zayıflamış olacak. Bu yüzden de Vahap buraya dokunmayıp çok akıllıca bir hamle yaptı ve burada beyazla vezir F3 geldi.
Şimdi vezir F3'ten sonra siyahlar eğer at D5 alırsa beyazlar basitçe E D5 kırıyor ve fil F5'ten sonra at C4 geldiği için hem C3 piyon tutulu hem kale buradan oyuna E2'den girebiliyor ve tahtada beyazlarla karşı şanslar olmaya devam ediyordu. Ve vezir F3 o yüzden çok kuvvetli bir hamle. Siyahlar da burada H5 geliyor ve belki figür tehditlerini yapmak istiyor ya da H5 en kötü alan kazanıyor. Yani bu güzel bir hamle H5 hamlesi. Hem bekleme hamlesi hem de rakibin ne yapacağını anlama hamlesi. Ve H5'ten sonra Vahap da burada beyazda at C4 gitmeye karar veriyor ve gayet de baskılı oynamaya devam ediyor. İleride kale D2 gelip belki at E7 alıp ardından at D6 alıp belki de E5 sürmek de istiyordu bu konumda. Ve siyahlar burada at D5 kırıyor. Beyazlar E D5 kırıyor. Siyah burada fil G4 geliyor. Ve Vahap burada hamlesi çok güzel bir hamle ve burada vezir F4 geliyor. Diyor ki sen C3 piyonu alırsan ben de senin D6 piyonunu alırım diyor. D5 piyonu beyaz renkte olduğu için G2 fili de o D5 piyonu korundan dolayı bazı durumlarda at D6'dan sonra belki kaleyi D hattına gelip atı çektikten sonra şu D piyonu bir güzel bir geçer olabilirdi beyazlar için. Ve Alireza da burada Vahap'ı tehdidini tam anlayamıyor ve fil çarpı C3 kırıyor. Fil C3'ten sonra Vahap kale C1 geliyor tempo ile. Diyor ki ver bana fili diyor. Rakip de burada fil D4 geri çekiyor. Ve Vahap burada H3 sürüyor. Diyor ki ver bana bu fili diyor. Şimdi eğer bu tahtada fili çekebileceğimiz kalelere baktığımız zaman ya F5 ya da C8 olduğunu görüyoruz. Çünkü E2'ye gidemiyor maalesef boşta olduğu için. C8 ve F5'e çektiği zaman da at D6 aldığı esnada ver fili diyerek geliyor. Ve bu H3 yapma hamlesinin aslında amacı D6 piyonunu alırken fili isteyerek tempo ile gelmek. Ve o yüzden çok kuvvetli bir hamle. Ve H3'ten sonra Alireza fil F5 geliyor. Ve Vahap burada at D6'dan 6'dan sonra konum artık Vahap'a iyi olmaya başlıyor yavaş yavaş. Ve burada baktığımız zaman şimdi ver B7 diyoruz. İleriki konumlar için kale D2 gelmek istiyoruz. Belki de atı çekip üzerine D6 sürmek istiyoruz. Yani konum gayet de üstün oluyor beyazlarla bizim için. Ve hatta konumuz şu an iyi olmaya da başladı diyebiliriz. At D6'dan sonra Vahap burada fil D3 geliyor. Pardon, Alireza burada fil D3 geliyor. Ve Vahap burada kale D1 oynuyor. Ve diyor ki ver bana bu güzel fili diyor. Şimdi bu konumda Ali Rıza'nın yaptığı hamle çok güzel. Fil herhangi bir yere çekemiyoruz. Mesela atıyorum F5'e çekersek at F5 kırıyor. G F5'ten sonra basitçe F5'i alıyor ve piyon geri kaldık. H5 piyonumuza düşecek ileriki konumlarda. Zaten ters renkli filler konumlarında eğer bir taraf atak yapıyorsa diğer taraf taş geri gibi oluyor. Neden diye soracaksınız. Mesela ben burada atak yapan tarafım ve ileride fil 4 geleceğim. Vezir H7 almaya çalışacağım. Benim rakip filin rengi siyah olduğu için beyaz kaleleri koruyamıyor. Ve bu yüzden dolayı bu yüzden de konumdaki beyazların avantajı çok daha fazla olmuş oluyor siyahlara kıyasla. Ve şimdi burada kale D1'den sonra siyahlar G5 oynuyor. Bu cidden çok güzel bir hamle. Çünkü burada baktığımız zaman konuma vezirin kaçacağı bir yer yok. Herhangi bir yere kaçarsak D6 atı boşta kalıyor. Ve burada beyazların Vahap'ın bulduğu mükemmel bir plan var. Ve G5'ten sonra Vahap da burada at B7 kırıyor. Şimdi at B7 kırmazsa veziri herhangi bir yere çektiği zaman at kaybedeceğini görmüş olduk hep beraber. Bu yüzden de tahtada bakıyoruz. Bu konularda ne yapmamız lazım diye bakalım mesela. Bizim vezirimizi istedi.
Diyoruz ki biz burada veziri herhangi bir yere kaçamayız. Çünkü D6 atı düşüyor. Burada bizim o zaman bakmamız gereken taş şu olacak. Atı kurtarabilir miyiz? Atı nereye oynayabiliyoruz? Şimdi F5'e gidemeyiz, C4'e gidemeyiz, F7'yi alamayız. Hepsini basitçe vezirimizi alıyor. Hadi at F7'yi kale F7'yi de kırabilir vezir istediği için. Ama burada at B7'den sonra şunu görmemiz lazım. Rakibin D3 fili korunmasız ve bizim tamam taş istenirken taş istemek her zaman doğru bir şey değil. Ancak bu konumda tek çaremiz. Ve diyoruz ki şimdi at B7'den sonra sen veziri bir yere çekemiyorsun. Veziri herhangi bir yere kaçtığın zaman atıyorum buraya vezir G5 kırıp piyon boşta kalıyor ve vezir bu piyonu koruduğu için de vezirin tahtada gidebileceği bir karesi olmuyor. O yüzden at B7'yi G4 zorunlu hamle oluyor bu konumda. Ve Vahap da burada at D8 kırıyor. Ve rakip burada F3 aldıktan sonra Vahap burada at C6 geliyor. Ve şimdi artık bu konumda şöyle bir avantaj var. Tamam piyonlarımız eşit. Tamam bir tane daha piyon kaybedeceğiz belki. Ama bizim buradaki D5 piyonumuzun vezir çıkacağı kare D8 olduğu için ve D8 karesine giden yolda at C6'dan onu desteklediği için, çünkü D6 D7'den sonra at C6 ve basitçe vezir çıkabiliyorum. Ve kale de burada hiçbir şekilde koruyamıyor. Hepsini alanları kısılmış halde bulunuyor bu konumda. Ve at C6'dan sonra siyah burada fil F2 alıyor. Beyaz da Vahap Şah H1 geliyor. Ve C4'ten sonra burada basitçe D6 sürüyor. Ve şimdi diyor ki ver bana D7 hamlesini. Ama hiçbir zaman vezir çıkacağını garantisi yok bu konumda. Çünkü istediği kadar bekleyebiliyor. Az önce de göstermiştim size. D6'dan sonra siyahlar burada şah G7 geliyor. Vahap burada D7 sürüyor. Ve burada Alireza bakıyor ve diyor ki hani ben burada eğer kale D8 gelmezsem, atıyorum mesela CB3 falan kırarsam rakibim basitçe kale F2 alacak ve GF2'den sonra kale D3'ten sonra bizim bu çıkacağımız vezir bize direkt kale kazandıracak. Çünkü gördüğümüz gibi vezir çıkmayı destekleyen taşlar at ve kale var. Ve burayı koruyan iki tane taş var ve bizim burada D8 vezir çıktıktan sonra kale D8'den sonra at D8 alınca tahtada direkt at ve fil önünde kalıyoruz konumda. Bu yüzden de Alireza bu tehdidi gördüğü için akıllıca bir hamle yapıyor ve D7'yi kale A D8 geliyor. Ve diyor ki ver D7'yi. Şimdi D7'yi burada koruyamadığımız için zorunlu olarak at D8 almak zorunda kalıyoruz. Ve kale D8'den sonra şimdi rakip artık bizim D7 piyonumuzu istiyor. Burada iyi düşünmek lazım. Çünkü eğer D7 piyonunu rakip alırsa C4'te de bir geçeri var. G3'teki piyon da gayet tehlikeli. Bu konum siyahlar için zor olacaktı. Ve Vahap burada cidden çok güzel maça devam etti ve BC4 kırdı. Rakip burada fil C4 aldıktan sonra ver kaleyi dediği zaman burada biraz ilginç bir hamle yaptı. Mesela burada baktığımız zaman kale C2 gelince fil B3'ten sonra hani sıkıntı yaratabilir ya, kalemiz gidebilir diye görüyoruz. Fakat burada çok güzel bir ara hamle var. Beyazlar kale C8 gelip diyor ki eğer sen benim D1 kalemi alırsan ben de senin D8 kaleni alırım ve ardından kaleyi basitçe herhangi bir yere çektiğim zaman vezir çıkabilirim diyor. Mesela örnek verelim. Burada fil B6 falan gelirse basitçe beyazlar kale B8 geliyor ve siyah fil herhangi bir yere çektiği zaman çok kolay bir şekilde vezir çıkıyor. Ve bu konumda gördüğümüz gibi tertemiz kale öndeyiz. A6, H5 hepsi yavaş yavaş düşecek ve bu A piyonu vezir olacak. Bu yüzden de buna girebiliyor. Yani fil B3 hamlesi bu yüzden olmuyor. Ve kale C2'den sonra burada siyahlar file 6 gelip diyor ki hadi o zaman bana artık D7 piyonunu ver diyor. Vahap da burada mükemmel bir ara hamle daha yapıyor. Burada beyazda kale C6 geliyor. Ve şimdi diyor ki sen burada bunu fille alamazsın diyor. Ben buna basitçe kale C7 gelirim ve ardından senin D8 kalen düşer ve D7 filini almak zorunda kalırım ve fil kaybedersin diyor.
Eğer sen burada bunu kaleyle alırsan da ben senin kale D7'ni alırım. Fil D7'den sonra kale A6 aldıktan sonra bu A piyonu vezire çıkar ve sen bunu asla kesemezsin. Artık bu G3 piyonu bize tehlike yaratmıyor. Çünkü F5, F4, F3 süremiyor. Basitçe fil F3 kırıyoruz. Fil H3'ten sonra G2 süremiyor. Bu G2 file her tarafı koruduğu için de bizim için asla böyle bir sorun olamıyor tahtada. Ve burada beyazlar kale C6 geldikten sonra Alireza çok güzel bir hamle yapıyor ve A5 sürüyor. Diyor ki hani A6 piyonumu alamazsın, D7 piyonuna ilgilenmiyorum imajı vermeye çalışıyor. Fakat Vahap'ın soğukkanlılığını koruyarak burada çok güzel bir şekilde kale A6 geliyor ve diyor ki ver bana A5 piyonunu. Şimdi artık burada zorunlu olarak D7'yi almak zorunda. Eğer D7'yi almazsa en basitinden kale A8 gelip D7'yi almaya kışkırtıyor rakibini ve ardından A5'i alıyor. Aynı konuma dönüyor. Ve siyah burada Alireza umutsuz bir şekilde kale D7 alıyor. Ve Vahap da kale D7 alıyor. Fil D7'den sonra kale A5 alıyor. Siyahlar da burada H4 geliyor. Aslında benim değinmek istediğim nokta burada başlıyor. Şimdi rakibimiz güzel bir oyuncu, kuvvetli bir oyuncu, genç bir yetenek. Vahap da çok kuvvetli bir oyuncu ama şöyle düşünmek lazım. Bu tarz maçlarda nasıl oynamalıyız? Gördüğünüz gibi bu sahneden sonra, bu konumdan sonra Vahap asla soğukkanlılığını kaybetmeyerek mükemmel bir şekilde maçı kazanıyor. Onu da hep beraber nasıl yaptığını görelim. Basitçe kale A8 geliyor. Bu hamlenin fikri şu. Ben A5, A6, A7 sürüp kaleyi herhangi bir yere açtığım zaman vezir çıkıyorum ya da karşı tarafın filini alıyorum. Bu yüzden de kale A8 geldiğim zaman A5, A6, A7 önlenemiyor. Ve bu yüzden kale A8 hamlesi çok önemli bir hamle. Siyahlar kale A8'den sonra şah F6 geliyor. Vahap burada A5 yapıyor. Siyah da burada file A6 geliyor. Şimdi burada file A6'nın da ya amacı şu. Eğer beyazlar A6 yaparsa basitçe şahı G7'ye saklayacak. Ve burada beyazlar A7 sürdüğü zaman şah F6 geri gelip mükemmel bir kandırma yapacak. Şimdi kalemizi hiçbir yere açamıyoruz. Filimiz korumada ve konumda zugzwang'dayız. Mesela fil F3 falan burada gelemiyoruz maalesef. Rakip basitçe fil H3 alıyor. Kaleyi herhangi bir yere açtığımız zaman da A7 piyonu boşta kalıyor ve böyle konum beraber oluyordu. Aslında rakip de burada hala zorlamaya devam ediyor. Belki birçoğumuz bunu gözden kaçırdık maç esnasında bu planı. Ama Vahap onu da gözden kaçırmıyor. Bu yüzden beyazlara kale B8 geliyor. Ve bu kale B8'in fikri şu. Eğer siz burada boş bir hamle yaparsanız şah G7 gibi bu sefer beyazlar kale B4 gelip H4 piyonunu alıyor. Ve bu mükemmel planı da rakip engelleyemiyor. Kale B8'den sonra Alireza burada şah E5 geliyor. Vahap burada bu sefer hala soğukkanlılığı bozmamayıp kale B4 geliyor. Ve diyor ki ver bana H4 piyonunu. Alireza da bunu koruyamadığı için F5 sürmek zorunda kalıyor ve siyahın da buradaki stratejisi çok güzel. Konum kayıp olsa bile konumu karıştırmaya devam ediyor. Çünkü burada F4 sürüp tahtada bir şey yaratabilirse rakibe sıkıntılar çıkartabilir. Ama Vahap hala soğukkanlılığını koruyor ve kale B4 F5'ten sonra çok güzel bir şekilde kale H4 kırıyor. Ve siyahlar burada F4 sürdüğü zaman beyazlarla bu sefer konumu birazcık değiştiriyor ve rakibin terk edeceği konumunu sağlıyor. Kale H5 şah çekiyor. Ve şah F6'dan sonra diyor ki artık G2'deki filin işi bitti. Bu fili F3'e alıp şahı G2'ye koyarsam rakibin tahtada bana saldırabilme olanağı yok ve benim A5 piyonum vezire çıkıyor diyor. Ve tam bunu uygularken çok güzel bir şekilde fil F3 geliyor. Fikir şah G2 gelip sonrasında A6, kale H7, A7 sürmek.
Rakip bu konumda fil F3'ten sonra fil F7 geldiği zaman da piyonun son çıkacağı vezir karesi 8 olduğundan dolayı ve kalede en aktif yer H8'de olduğundan dolayı kale H8 geliyor ve fikrimiz artık şu. Şah G2 koymak, A6, kale A8 ve bir yerde A7 sürmek ve konum çok çok güzel bir şekilde terk oluyor. Ve bu kale H8 hamlesinden sonra Alireza Vahap'a bakıyor, elini uzatıyor ve maçı terk ediyor. Şimdi bu maçtan neler öğrenmiş olduk? Konum bize ne kadar kötü olursa ya da ne kadar rakip bizden iyi olursa olsun hiç fark etmez. Konumu karıştırmamız gerektiğini öğrendik. Mesela bu konumda şimdi eğer şey yapsaydı, A6 ve beyazlar acele edip A7 yapsaydı siyahlar basitçe şah F6 gelecekti ve maç berabere bitecekti. Ve siyahlar dikkat ederseniz konumu karıştırarak çok güzel bir şans elde edecekti. Fakat Vahap burada bunu öngörerek, bunu fikri anlayarak acele etmedi ve soğukkanlılığını koruyarak çok güzel bir şekilde kale B8, şah E5, kale B4, F5, kale H4, F4, kale H5, şah F6, fil F3, fil F7, kale H8 yaptı. Yani burada demek istediğim şey şu. Asla soğukkanlılığımızı bozmamamız gerekiyor ve burada beyaz olursak soğukkanlılığımızı bozmamamız, siyah olduğumuz zaman da bu konumu karıştırmak için elimizden gelen her şeyi yapmamız gerekiyor. Ve kendisi Vahap Nahçıvan'da o da arkadaşım olduğu zaman bu maçı yendikten sonra da hiçbir şekilde tekrardan soğukkanlılığı bozmayıp diğer maçları aynı konsantrasyona devam etmişti. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Vahap'ın daha fazla maçlarını görmek isterseniz, bizi daha fazla canlı yayınlarda görmek isterseniz, her gün yaptığımız yayınlara katılmak isterseniz lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Satrançta kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.